Siktik mi diyor.
Haben sie gewonnen. Ja,
Siktik mi? Koyduk mu?
sehr schwer, aber sehr gut.
Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün Minye ile sucuklu börek yapıp İngiltere Danimarka çeyrek yarı finalini izleyeceğiz. Sizin için arkadaşlar bir saç sakal toparladım. Neandertal'e benziyordum 2 gündür. Hadi bakalım. Umarım güzel olur abi. Çocuğu yeterince beklettik. Biliyorsunuz bu Asyalılar bu tür konuları takar ama böreği ben yapacağım abi.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
İstediği kadar taksın.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Ey, was geht?
Deine Haare ist schöner, sehr schöner.
Ist das okay, wenn ich ein Video mache? Arkadaşlar Almancam C1. Arada konuşurken sıkıntı çıkıyor. Laf etmeyin, öldürürüm sizi.
Ah, ja, das ist okay.
Okay. Ja, super.
Aber also schon lange hast du kein Video hochgeladen, ich glaube.
Ich habe heute. Hallo.
Hi, hallo.
<laughs> Arkadaşlar ben sizlere bir sucuklu börek tarifi yapayım dedim de arkadaşlar cidden sucuklu börek tarifini öğrenmeye bu kanala mı geldiniz? Yani ne diyeyim ki abi ben size? Ya burada oturup anlatsam videonun ivmesi, videonun enerjisi her şey dibe vuruyor yani. Abi aldıklarımı al, gerisini internetten bak kanka yani. Niye birbirimizin vaktini alıyoruz ki şu an? Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
哎，你这个好像那个，就小丑，就是戴在鼻子上那个鼻套，也是红红的那个。
Bunu 1000 yıllık börek ustaları yapamıyor arkadaşlar. İzleyin ve öğrenin.
他今天闻了闻西瓜不吃，哇，准备喝冰可乐，你们要吃的话，
Arkadaşlar pişirme kağıdı yokmuş evlerinde.
对，
Gidip pişirme kağıdı aldım.
我啊，你是准备带去那个
Ben ne desem ırkçı anlaşılacak. O yüzden hiçbir şey söylememeyi tercih ediyorum. Bitti. Sardık. Şimdi yumurtaya bulayıp biraz kalan yoğurttan ekleyip susam ekleyip fırına atacağız. Super.
Auch 200, oder?
Ja, also Minye, was denkst du?
Koyduk mu diyor. Ulan senin ananı ben.
Ja.
Ja, okay. Kannst du kurz uns erzählen, wer Minye ist? Also woher kommst du, was machst du?
Minye ist ein hübscher Junge und er kommt aus China. Er studiert jetzt Softwaretechnik an der Uni Stuttgart und er ist ein sehr guter Freund von ja.
<laughs> Richtig.
Türkiye'de benim kadar şık giyinen hiçbir ikinci insan.
Arkadaşlar yerde yumurta makinesi var. Ortamı göstereyim size.
Bir tık küçülmüş. Bir tık küçülmüş abi.
Interessant.
Ya. Arkadaşlar ne oluyor? Şampiyonlar Ligi finali mi bu? Arkadaşlar dikkatiniz dağılmış Lan. Arkadaşlar dikkatiniz dağılmış olabilir. Çok kısa bir açıklama yapacağım. Lütfen dikkat üzerine toplayabilir miyiz? Teşekkür ederim arkadaşlar. Açıklama bitmiş diye iyi seyirler sizlere.
Die Europameister geworden. Kein Abseits, genau.
Sieht gut. Bir tık kuru olmuş. Nedenini hiç bilmiyorum artık, bana sormayın. Abi üstüne yumurta gezdirdik. Anasını satayım, yoğurt gezdirdik. Ne yapayım abi daha? Daha ne arka elimden geleni denedim. Şimdi hayvan gibi yemesi kaldı. Sen burada ne yapıyorsun abi? Sen burada ne yapıyorsun? Bir tık egoistçe bir şey. Kendi videolarını izledim.
Chinesisch.
<laughs> Nein, Humor.
Humor.
Güzel gittin de o okla falan orayı
Ja.
Das Wort ist Humor.
<laughs> Ja.
sala anlatır gibi gösterebilirdin.
Ben olsam bir tane Cem Yılmaz Üniversitesi kurarım.
Also, die Mann ist von dir, oder?
Ja, das war von mir.
Das ist auch schwer.
Abi çok kötü.
Also,
Çok iyisin Mert. Devam.
welche Tor sind von dir? Diese oder?
Nein, die andere.
Oh. Ah.
Hadi sektirdim, devam.
Kannst du höher?
Abi bana biri çarptı.
Jump, jump.
Allah. Man kann einfach fliegen.
Schon, also schon 3 Minuten.
Çok iyisin Mert. Bravo.
Jump.
Rica.
Yes.
Uzağa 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 uzak.
Aha, aha, aha.
Oh!
Let's go, let's go, let's go.
Endlich haben sie gewonnen.
Yeah. Siktik mi diyor.
Ja.
Siktik mi? Koyduk mu?
Sehr schwer, aber sehr gut.
Evet arkadaşlar, şu an günümüz bitmiş bulunmakta. Börekleri yedik, gömdük. Ve şimdi Minye'ye soracağız nasıl günün geçti. Also Minye, wie war denn Tag?
Ağaca sormuşlar, en çok neden korkarsın demişler. Neden hocam? Balta demiş. Hayda.
Ich glaube, der Tag ist wunderbar und jetzt bin ich auch noch auch aufgeheben.
Aha.
Ja, ja.
Okay. Ja, also
Alles gut mit dem Börek und mit dem Spiel.
zufrieden mit den Böreks.
Genau.
Ja, super. Dann vielen Dank für den Unterstützung.
Kein Problem.
Ja.
Alles gut. Bis nächstes Mal.
Bis nächstes Mal.
Ja.
Okay. Kendinize iyi bakın dostlar.
Ciao.
Kökü benden de ondan demiş. Abi dediğim adam bana bunu yaptı.